iki bin on üç Hyundai Elantra aracımıza far sensörü uygulaması yaptık. Karşılama özellikli.
O orada. Takayım alırsın.
Şu an uzaklaşıp yaklaştığımızda parklarla birlikte sisleri yakıyor.
Abi kemeri değiştirsin abi. Yayı şey yapmış, özelliğini kaybetmiş.
Şu an kilitleme sinyali tekrar geldi.
Sarıyor o da. Özellik gitmiş. Ona bir tane abiden alacağım, ben değiştireceğim abi.
Şöyle ben biraz daha uzaklaşayım. Bugün de sanayi acayip kalabalık.
Yay özelliğini kaybetmiş abi. Onlar da pek tamire gidilmiyor yani.
Gördüğünüz gibi şu an kapattı. Yine kumanda elimizde yaklaşıyoruz.
Takılıyor makılıyor olsa şey yapacağım da.
Algıladığı anda yine karşılama özelliğini devreye soktu. Ayarladığımız süre kadar yanık kalıyor. Özellikle gece karşılamada kullanabiliyoruz.
Bunda takılma olayı yok yani. Sarıyor belli bir yere kadar.
Şimdi aracımızı çalıştıralım bir de. Uzaktan da çalıştırabiliyoruz. Halil abi, vites boştaydı değil mi? Tamam. Bana doğru gelmesin. <laughs> Tamam. Şimdi çalıştırma tuşumuza basıyoruz. Aracımız çalıştı. Şu anda parkları algılayacak şekilde yaptık sistemi. Çalıştığına dair uyarı veriyor. Sinyallerle birlikte uzaktan çalıştırdığımız için. Şu an parkları yaktı. Halil abi, şu üst kısımda gözü karartabilir misin? Sana gözü göstermiştim ya, algılama gözünü. Üst kısma elini koy. Yok, kapı kapalı. Dışarıdan koyabilirsin abi. Cama elini koy. Aynen. Evet. Karanlığı algıladığında bu şekilde de farlarını yakıyor. Tamam, çekebilirsin abi. Halil abime hayırlı olsun. Dediğimiz gibi kontak açıkken şu an yanına geldim, yine kapıları açtı. Kontağı ilk açtığımızda önce parkları araç içinden ya da uzaktan kumandayla fark etmiyor.
Rafet abi, bir tane emniyet kemerimiz var mı abi?
Sonrasında da karanlığı algıladığında, eğer karanlıksa ayarlanabiliyor dediğimiz gibi seviyesi. Araç çalıştıktan sonra karanlığı algıladığında da direkt farları yakıyor. Halil abime hayırlı olsun. İstanbul'a gidecek. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyoruz. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.